Kervanı yoluna Mısırlı evliyalardan Abdülvehhab-ı Mısri ile devam ediyor. İsmi Abdülvehhab, babasının ismi Ahmet'tir. Lakabı Tacüddin, künyesi Ebu Nasır'dır. İbni Arapşah ismiyle meşhur olmuştur. 1410 senesinde Türkistan'da bulunan Hacı Tarhan'da dünyaya gelir, 1516 senesinde Mısır'da vefat eder. Bab-ı Züveyle dışında kendi dergahı bahçesinde defnedilir. Abdülvehhab-ı Mısri küçük yaşta babasıyla birlikte Tokat'a, sonra Halep ve Şam'a gider. Kur'an-ı Kerim'i okur ve diğer ilimleri tahsil eder. Arabi ilimleri, fıkıh ilmini ve başka ilimleri babasından okur. Babasının Kadı Şihabüddin bin Habal'dan okuduğu esnada Sahih-i Müslim'i dinler. İbn Hacer el-Askalani'den hadis-i şerif dinler değerli dinleyenler. Alaaddin es-Seyrafi, el-Mahyavi gibi zatlar ondan ilim öğrenirler. 1446 senesinde babasının sağlığında hac ibadetini yerine getirmiştir. Feraiz ilmini Şam'da Şihabüddin Ahmet el-Hemşi'den öğrenir ve bu ilimde özel ihtisas sahibi olur. Şerif bin Emir'den güzel yazı yazmayı öğrenir. Sofiye'den Şeyh Nureddin bin Halil ile karşılaşıp ona talebe olur, ondan feyz alıp yükselir. Bu arada Şeyh Takiyüddin Abdurrahim el-Evkaci'nin de sohbetlerine devam edip ondan Sahih-i Buhari, Şifa, Avarifül Mearif adlı eserleri okuyup manevi feyz alır değerli dinleyenler. Şam'da ve Kahire'de bir müddet kadı vekilliği yaptıktan sonra kadı tayin edilir. Kendisini çekemeyenlerin birçok şikayetlerinden dolayı buradan ayrılarak Kahire'ye gelir. Sargatmışiye Medresesi müderrisi Selahaddin et-Trablusi'den boşalan fıkıh müderrisliğine tayin edilir ve oraya yerleşir. Yaşadığı beldenin insanları kendisine çok ikram ve lütufta bulunurlar. Zamanla cemaati çoğalır. Sohbet meclisi insanlarla dolup taşar. Vefatına kadar Sargatmışiye müderrisliğine ve orada bulunanlara vaaz ve nasihatleriyle insanları hak yola davet etmeye devam eder. Abdülvehhab-ı Mısri, alim, fazıl, vekar sahibi, kadılık görevinde çok dikkatli, abid, çok ibadet eden bir zattı. Daima abdestli bulunurdu. Yüzü kalbinden taşıp gelen nurlarla parlardı. Kendisini ahlaki güzelliklerle bezemişti. Allahü Teala'nın sevgili bir kuluydu. Yürüyenlerin ayak sesi duyulmasın diye dergahını siyah keçeyle döşemişti. Bu hususu merak edip sormak isteyenlere şöyle derdi.
Dervişlerin yeri Hakk'ın huzurudur. Orada ne yüksek bir ses duyulmalı, ne de yüksek sesli bir hareket olmalıdır. Çok talebe yetiştirmiştir değerli dinleyenler. Talebeleri son derece olgun ve nur yüzlüydüler. Halkın ve memleketin ileri gelenleri arasında onun üstünlüğünü kabul etmeyen yok gibiydi. Sultanlar ve valiler her ne arzusu olursa olsun mutlaka yerine getirip saygıda kusur etmezlerdi. ABDUL VEHHAP Mısri 40 yıl yatsı abdestiyle sabah namazını kılmıştır. 25 sene yanı ve sırtı üzerine yatağa yatıp uyumadı. Hasar üzerinde dizüstü oturup uyurdu. Kansu Gavri, Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim'le harp etmek üzere hazırlandığı zaman Şeyh ABDUL VEHHAP Mısri ve o beldenin ileri gelen alimlerinin kendisiyle beraber gelmelerini ister. Kabul etmezler. Kansu Gavri, onları kendisiyle birlikte Yavuz Sultan Selim'e karşı harbe gitme hususunda tehdit eder. Şeyh ABDUL VEHHAP Mısri, "Seninle beraber olamayız. Bizi öldürecek olsan dahi Yavuz'a karşı harbe gitmeyiz. Yavuz'un zaferi muhakkaktır," der ve buyurduğu gibi olur. ABDUL VEHHAP Mısri bir gün şöyle buyurur. Kanaat, bir dervişin az katık ve az ekmek bulup yemesi değildir. Asıl kanaat, 3 günde ancak birkaç lokma yemesidir. O da canlılığını devam ettirebilmesi içindir. Daha iyisini yapmak isteyen, 5 günde birkaç lokmayla yetinmeli. Bir talebe hocasını kalben sevip, onun izinde gidip tabi olmadıkça, hakiki talebe olamaz. ABDUL VEHHAP Mısri Hazretlerinin kelam, fıkıh, feraiz, tasavvuf ilimlerine dair yazdığı ve bir kısmı manzum olan birçok eseri vardır. Bu eserleri şunlardır. Ravdatür Raid fi İlmil Feraid, El-İrşadül Müfid lil Halisit Tevhid, Şifaül Kelim fi Methi Nebiyyil Kerim, El-Cevherül Mindat fi İlmil Halil bin Ahmet ve Delailül İnsaf fil Hilafiyat. Değerli dinleyenler, 1516 senesinde Mısır'da vefat eden ABDUL VEHHAP Mısri Hazretleri, Bab-ı Zübeyle dışında kendi dergahı bahçesine defnedilir. Allah şefaatlerine nail eylesin.